Bugün yine takım olmuşuz ve şansa.
Evet.
Bugün de takım.
<laughs> Çok uyumlu görünüyoruz gerçekten. Ee, şimdi elimizde e, T L tutuyorsak eğer, yani elinde T L tutan vatandaş daha doğrusu, o T L'yi nasıl değerlendirebilir? Biraz da sizden dinleyelim.
Güzel bir soru. E, T L tabii aşırı enflasyon. Artı enflasyon verileri çok garip olabiliyor maalesef. Yani TÜİK atıyorum yüzde kırk beş açıklarken işte e, İTO İstanbul Ticaret Odası e, kaç açıkladı geçen? yüzde altmış üç açıkladı. Sonra ENAG'a bakıyoruz yüzde yirmi iki açıkladı. E, kendi hissettiğimizde yüzde iki yüz falan oluyor. Yani aldığımız bir ürünü genelde iki kat üç kat fiyatlar gördüğümüz için öncelikle bu enflasyon verilerinde ben genel olarak e, kendim ENAG'mış gibi davranıyorum. Yani ENAG'ın verisi doğruymuş gibi. Yani şu anda son on iki ayın enflasyonu yüzde yüz yirmi iki gibi düşünüyorum. Bu tabii ki gıda özelinde değişiyor, yakıt üzerinde değişebiliyor, aldığımız toplu iğneye kadar her şeyin fiyatı az çok değişebiliyor. Ama genel olarak zaten ben portföyümde şöyle bir plan yapıyorum. Bu yatırımcıların en düşünmesi gereken noktalardan biri. Öncelikle herkes ben şunu yapmalıyım, o da bunu yaptı çünkü o yüzden ben de böyle yapacağım gibi onun yaptığını yapmaya çalışıyorlar. İnsanların öncelikle kısa vademi, uzun vademi para ihtiyaçları olduğunu ilk tespit etmeleri lazım. Şimdi kimisi öyle ba- bazı öğrencilerim var. Mesela diyor ki ben depremzede kötü bir süreç yaşamış. Hepimiz o mutsuz olduğu süreçten yeni çıkmış ve toparlanmaya çalışıyor. Diyor ki dört yüz bin lira borcum var ve kısa vadede bu borçları ödemem lazım diyor. Yani ben bu Türk liramı arttırmaya çalışmalıyım diyor. Şimdi bu kişinin yapacağı aksiyonla bir de tam tersi kenarda parası var, evini almış vesaire, aylık maaşı veya kazandığı para giderlerin üstünde. Yani artı bilançosu var. Her ay kenara para atabiliyor. Şimdi bu kişi uzun vade düşünebiliyor. Öncelikle siz kendi bilançonuzu genel olarak tüm yatırımcılar için konuşacak olursam önce kısa vade mi uzun vade mi bununla ilgili bir aksiyon almanız lazım. Kimisi de kısa vade artı uzun vade yapıyor. Mesela ben kripto paralarda genelde uzun vade olarak düşünüyorum. Ama yeri geldiğinde kar noktalarında, iyi noktalarda da satış yapıyorum, e, kısmi olsa dahi. Ama ayı piyasasında mesela daha kısa vade düşündüğüm durumlar olurken aynı zamanda Borsa İstanbul'da trend orada olduğu için veya Amerikan borsalarında trend biraz daha oralarda olduğu için ne yapıyorum? Kısa vade arttırmayı düşündüğüm paralarımı biraz daha trendin olduğu yerlere aktarırken e, kriptoda kısa vade bu aralar kazanmaya çalışmıyorum. Yani genel olarak insanların yapacağı aksiyon var. Şimdi daha önce de belirttiğim gibi reellerde üç tip gelirimiz var bizim. Birincisi aktif gelir, çalıştığımız için olan gelir. İkincisi portföy geliri. Al sat yaptığımız her şey denebilir. Bunu sadece borsa, işte A B D, kripto özelinde değil. Bir yerden bir on iki tane, on üç tane sıfır telefon alıp arada bir mev-, işte mevcut kar koyarak ya da bir motor alıp satarak da düşünebilirsiniz. Her türlü şey. Bunlar portföy geliri. Üç, pasif gelir dediğimiz şey. Şimdi e, sıkıntılı durumda olan yatırımcı ve vatandaşın pasif geliri döndürme şansı biraz daha zor oluyor. Niye? Çünkü işte ev alacak, kiralayacak zaten kenarda yüz iki yüz bin lira parası var. Ev alma durumu yok. E, kredi de çıkmıyor. Haliyle bu tarz kişilerin pasif gelire değil daha ziyade portföy gelire odaklanması lazım. Yani bir şeyi alıp daha yükseğe satmak. Ama bu noktada da şu farkı kaçırmamaları lazım. T L özelinde alıyorlar, yüz bin liraya almış. Aradan işte bir sene geçmiş, yüz elli bin liraya sattım diyor. elli bin lira kar ettim diyor. Hayır. E, mesela ENAG'a göre yüzde yüz yirmi iki. Yani sen yüz bin liraya aldıysan iki yüz yirmi iki bin lira yaklaşık olarak satmış olsaydın o zaman yine para kazanmış sayılmazken sen yüz elli bin liraya bunu satıp para kazanmış zannediyorsun kendini. Bu yüzden ötürü enflasyonda her zaman bakmak lazım. T L özelinde ben kısa vade olan bir paramı, mesela dolar bu aralar genel olarak yirmi yedinin üzerine çıkartılmıyor. yirmi dört Ağustos'taki toplantıya kadar ne olacağı belli değil ama genel olarak yirmi yedide baskılanırken diyorum ki Hazır dolar baskılanıyor. Mevcut dövizlerimin bir kısmından T L'ye geçip mesela Borsa İstanbul üzerinde değerlendirip yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk bazen dolar kar, bazen T L kar gördüğümüzde mesela biraz vurkaç dediğimiz trade yapıyoruz. Haliyle biz mevcut T L'mizi arttırıp yine doları yirmi yedi bandından alabildiğimiz için dolar olarak da kazanabiliyoruz. İlk olarak insanlar bunu bilmeli. İkinci olarak şunu söyleyeceğim. Şimdi genelde acemi yatırımcı Borsa İstanbul, A B D borsaları, kripto para buralardan korkuyorlar. Belli bir yüzde de olsa aslında girmeleri lazım ama korktukları için ne yapıyorlar? Geleneksel yatırım, işte altın alacağım ya da dolar alacağım diye başlıyorlar. Şimdi ilk dolar alanlara gelelim. Şimdi dolar olarak dolar almak uzun vade kesinlikle hatadır, enayiliktir. Net konuşuyorum. Nedeni şu. Benim bundan on beş yıl önce yirmi bin dolara bir yerden sattığımız bir ev bugün yüz yirmi bin dolar. Aynı şekilde benim göbek ata ata yetmiş bin dolara sattığım bir arsa bugün üç yüz bin dolar. Yani insanlar hep şunu diyor. Doları ben yirmiden aldım. E, dolar otuz oldu. E, süper ben işte e, eritmedim paramı diyorlar. Hayır, doların da enflasyonu var. Neden enflasyonu var? E, evet T L'de yüzde yüz yirmi iki oluyor ama dolar da basılan bir para olduğu için tüm dövizlerin de enflasyonu var. E, dövizin, doların enflasyonu son işte otuz ve kırk yıllık ortalamalarda genelde yüzde üç beş bandındayken Covid sürecinde bu yüzde on, hatta orada hissedilene göre yüzde on beş yirmilere kadar çıktı. E şimdi bunun olduğu ortamda siz yüzde on bir enflasyon varsayarak konuşuyorum, dolar enflasyonu. Siz bugün yüz bin dolara aldığınız bir mal olabilir, kripto olabilir, ne olursa olsun. Öbür sene on iki ay sonra yüz on bin dolara sattığınızda on bin dolar kazandım diyemezsiniz. En büyük hatalar bu. Doların enflasyonunu hesaplayıp, hatta bununla ilgili siteler var. Siteye gün gün mesela sekiz Ağustos işte iki bin yirmi ikide aldım. Diyelim on dört Mart iki bin yirmi üçte sattım diye girdiğinizde dolar enflasyonunu size söylüyor. Aradaki günleri hesaplayarak. Mesela örnek veriyorum yüzde altı nokta beş diyor, eklemen lazım. E siz yüz bin dolarlık bir yatırımı yüz yirmi bin dolar yaptığınızda bunun yüzde altı buçuğu yani yüz altı bin beş yüz dolar zaten enflasyona gittiği için siz aslında yaklaşık on üç bin dolar kazanmış oluyorsunuz. Ama bu dolar bakışı olarak. Şimdi baktığınızda bazı şeyleri dolar olarak da alamıyorsunuz. Şimdi e, dediğim gibi e, yirmi bin lirası olan bir kişi yirmiden doları aldı. otuz lira olduğunda da otuz bin lira parası oldu. Ama yirmi bin dolar aldığında, örnek veriyorum X telefonu. X telefonunu yirmi bin liraya gidip bir tane alabilirken otuz bin lira olduğunda o X telefonda parası yetmeyebiliyor. Yani dolar olarak rakamsal olarak artmış olsa da sayısal değer e, alım gücü olarak bunu kaybediyor. Bunun nedeni de doların enflasyonunun olduğunu yatırımcılar unutuyor. Bunu da kesinlikle unutulmaması lazım. Ha, dolar, euro, sterlin gibi nakit dövizler neden tutuluyor? Temel durum şudur. Olur da herhangi bir portföy piyasasında, Borsa İstanbul, A B D, kripto para özelinde olur da bir değer kaybı olan bir e, ürün olursa, atıyorum Bitcoin'e yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Bitcoin'i aldınız. E, Bitcoin'i aldınız diyelim kırk beş bin dolardan aldınız. yetmiş bin dolarlara çıktı, satmadınız. Bekledim, bekledim dediniz. Stop loss da yok. Oradan da düştü diyelim otuz bin dolarlara, yirmi beş bin dolarlara. Oradan nakit alım yaparak, yani yeniden kripto para alıp ortalamayı düşürmek için her zaman nakit tutulur. Yani bir savaşa gittiğiniz zaman nasıl silahla e, kurşunuz var diyelim, e, aşırı derecede ateş ederek bunu e, harcamazsanız aslında burası da bir finansal savaş. Buna böyle bakmak lazım. Burada da tüm paranızı, tüm nakdinizi deli gibi alım yapıp, yani atıyorum altmıştan düşmüş bir Bitcoin otuz bin dolar olduğunda bile diyor ki artık paramın tamamıyla alacağım diyorlar. Hayır, almayın. O yirmi beş yirmi bin dolar, on beş bin dolar her noktaya gelebilecek şekilde planınızı yapın. Olayın özeti yüzde yüz nakitte kalmak da yanlıştır, yüzde yüz malda kalmak da yanlıştır. Her zaman kısmi olarak tutmanız lazım. Tabii ki T L harici enstrümanlar daha mantıklı. Önce dolar gelir, sonra altın gelir ama altına da uzun vade baktığımızda hani konuşuruz onu altın konusu geldiğinde.
Evet.
Oradaki aksiyonlar da tabii ki değişiyor. Altın olarak baktığında çok fazla yapılan hatalar görüyorum. İşte altın yüzde şu kadar aldım, tamamen altına yatırım yapıyorum. Onun da nedenini aktaracağım ama genel olarak bir şey satın almanız lazım enflasyondan korunmak için. Ee, ama bir şeyden kastım gidip bir tek taş e, pırlantayı alıp ertesi gün hani paranızı onda birine düşürün ya da lüks bir ürün alın, tatile gidin, telefon alın vesaire değil. Ee, mesela araba aldınız, misal veriyorum. Araba biraz daha likittir, yani kolay satılabilir. Bu bir tercih olabilir. Motor almak bir tercih olabilir. Artık biraz paranızın, paranızın gücüyle alakalı bu. Özetle bir şey satın almanız lazım.
E, değinmişken hazır altın ve dolar tarafını da e, konuşalım dilerseniz.
Hı.
Detaylı.
Şimdi alt, altın benim şahsi olarak e, kendi portföyümün yaklaşık yüzde on ile yirmisini oluşturuyor. Ben altın portföyümü hiçbir zaman yüzde yirminin üstünü üstüne çıkmadım. yüzde onun altına da inmiyorum. Bu arada bu portföyde arsa, dükkan, villa, araba gibi yani gayrimenkulleri saymıyorum. Artı araba gibi şeyleri saymıyorum. Yani portföy özelinde, alsat düşündüğüm şeyler özelinde konuşuyorum. Şimdi altında yapılan e, ve benim hani finansal eğitimde de genelde bunları işliyoruz ve öğrencilerimde de görüyorum. En büyük hata şu. Ya altın garanticiliktir, güvenli limandır, altından başka iyi yatırım yoktur, altın sınırlıdır, dolar işte basılabilir diye hep altına gidiyorlar. Şimdi bir örnek vereceğim. bin dokuz yüz seksen yılında bakın, bin dokuz yüz seksen yılında bir ons altın altı yüz altmış dört dolarları görmüş. Yani otuz bir nokta bir gram altın altı yüz altmış dört dolarları görmüş. O zaman e, herhangi bir yatırımcı gitti buradan aldı. Dedi ki ya altın uçacak, bin iki yüz dolar olacak, vardır ya hemen derler bin iki yüz olacakmış, bin beş yüz, hemen aldı, fomolandı aldı. Bakın aradan yirmi sene geçiyor. iki bin yılında altının onsu iki yüz dolar. Yani altı yüz kırk dört dolara almış olduğu ons altın iki yüz dolara düşüyor. Artı yirmi yıllık dolar enflasyonunda ne kadar kayıp onu bir hesaplayın. Ardından bu altını şimdi yirmi yıl bekleyerek bu kadar zarar etmiş bir kişi olabilir. Yani aslında altını da nereden aldığınızın da önemi var ve altınla ilgili bir örnek daha vereceğim yine yıl olarak. Şimdi yıl yaklaşık iki bin on bir civarları, bir Aralık, bir Aralık altının onsu bin yedi yüz altmış üç dolar. Şimdi bir kişi oradan aldığı zaman bin yedi yüz altmış üç doları yaklaşık bu sene bugün şimdi on iki sene geçmiş değil mi? Yani bu bin yedi yüz dolarlar dolar enflasyonu hesaplayarak belki üç bin üç bin beş yüz dolarlar olması gereken bugün altının onsu bin dokuz yüz yirmi dolar. Yani bin dokuz yüz seksende alan kişi de zarar etmiş, iki bin on birde alan da zarar etmiş. Ama tam tersi örnek vereyim. iki bin bir yılında bir Ağustos'ta üç yüz dolar olan bir ons altın var. Şimdi üç yüz dolar olarak altını satın almış bir kişi iki bin sekiz yılına geldiğinde bunu bin dolardan satabilmiş. Şimdi bu noktalarda bu örnekleri özellikle veriyorum ki uzun vadede altının fiyatlarını bilmiyor insanlar ve hep T L bazlı bakıyorlar. Ya işte zamanında bir çeyrek yüz liraydı, işte şimdi atıyorum üç bin lira oluyor gibi düşünürseniz hata yaparsınız. Yine olaylara T L'deki sayısal değerler olarak bakmayıp Daha ziyade dolar olarak artı dolar enflasyonu olarak da bakmanızda yarar var. Altında genel olarak her yatırımda önerdiğim gibi ben D C A yöntemini yani öneriyorum. Bilmeyenler için özetleyeyim. Dollar cost average, yani bir nevi ay ay almak gibi. Hani daha önce dediğimiz gibi babaannelerimizin aldığı gibi onlar ne yapıyordu? Altın çok arttı, hadi e, tüm paramla altın alayım diyorlar mı? Hayır. Kenardan para geldikçe altını nasıl alıyorlardı? Aslında bu teknik olarak bir ortalama oluşturuyor. Emin olun altını yükseklerden uçacak diye alan yatırımcıdan çok babaanneler kazanmıştır. Çünkü her ay alım yapmışlardır. Bu yatırım tipini hem Borsa İstanbul'da uzun vade yatırımlarda hem Amerikan borsalarında Nasdaq olsun veya diğerleri olsun veya kripto para üzerinde yaptığımız gibi altında da bunu yapmalıyız. Altın e, hemen bin yedi yüz lira olduğunda onsuna bakıp bin dokuz yüz otuz dolar diyelim, örnek veriyorum. Öbür ay bin sekiz yüz elli dolar oldu. E, almak istiyorsan sepetinde de düşük yüzdeyse ve bu kararı aldıysan ve uzun vade düşünüyorsan evet git alım yapmaya devam et ve ortalama düşür. Genel olarak benim önerim yüzde on ve yirmi arası. E, çok büyük bir altın e, yatırımcısı değilim ama altın sepette olmamalı gibi bir e, hata da kesinlikle yapmam. Ne olursa olsun daha güvenli bir yanı da var tabii ki altın.
Katılıyorum. Peki e, son olarak kripto tarafına da bakalım isterseniz.
Hı hı.
E, kriptoda kısa vade ve uzun vadede beklentilerinizi merak ediyorum.
Ee, şimdi kısa vadede Bitcoin özelinde ve Bitcoin dışında diye aslında konuyu ikiye bölersek yine e, iyi olur. Şimdi e, Covid sürecinde hem halving döneminden ötürü hem de aşırı derecede para basıldığı dönemden ötürü piyasada artık insanların e, deli gibi ekran başında olup parasını katlamaya çalıştığı bir dönemde haliyle çok ciddi bir yükseliş gördük. Uzun vade olarak baktığımızda bundan on iki on üç sene önce sıfır nokta sıfır dört olan bir Bitcoin'i bugün otuz bin dolarda görüyoruz. Şimdi e, iki bin on bir e, civarlarında, iki bin on iki civarlarında bu fiyattan alan bir kişi için Bitcoin e, yüzyılın icadı olabilirken e, bundan bir iki sene önce yetmiş bin dolar civarlarından alan bir kişi için de Bitcoin Ponzi, Bitcoin dolandırıcılık olabilir. Yine aynı noktaya geldiğimiz gibi nereden aldığınız da her zaman değişiyor. Kısa vade beklentim şu. Ben şu anda e, F E D faizi arttırıyor. Son bir veya iki F E D'den faiz artışı bekleniyor. Bunun olduğu ortamda para bir kere aşırı derecede kriptoya akmaz. Ama olur da bir spot E T F'te bir onaylama gelirse ki BlackRock da hani bununla ilgili başvuru yapan en büyük balinalardan, aynı zamanda bu tarz e, firmalar diyelim e, shortlayarak da alttan mal almaya da çalışabilirler. Yani zamanında mesela Trump döneminde vadeli işlemler Bitcoin'de açılacak dendiğinde aa harika müthiş gidiyor diye haberler bekleyip insanlar Bitcoin alırken bir anda üçte bir dörtte birine kadar düşmüştü. Niye? Çünkü shortlayarak piyasada bunu manipüle ettiler. Sonra alttan mal topladılar. O yüzden ötürü uzun vadede her zaman e, gitler, geller, düşüşler, yükselişler olacaktır. Bizim burada en iyi yapacağımız şey e, belli bir portföy yüzdemizi belirleyerek, ben e, hani kendi özelimde söyleyeyim, benim portföyümde yüzde elli civarında bir kripto para var. Ama ben bunu duygusal düşünemem çünkü bana çok fazla işte ev, araba, gayrimenkul aldırdı, beni rahat yaşattı, e, ekstra bir gelirim oldu. Ama ben iyi bir dönemi gördüğüm için böyle konuşuyorum. E, normalde finansal piyasalarda kripto para portföyünün yüzde yirmi, yüzde otuzu geçmemesi genel olarak önerilir. Ama tabii kişilerin risk algısına da bağlı.
Benim bir arkadaşım var mesela yüzde yüz kriptoda, yani ben de o buradan inanılmaz ekmekler yedim, çok ciddi diyor. yüzde yüz parasını kriptoya koymuş. Kısa vadede F E D faiz arttırdığı için ciddi bir yükseliş E T F onayı gelmediği sürece beklemiyorum. Ee, daha önceki baktığım verilere göre F E D faizi zirve noktaya getirdikten sonra hemen böyle düşmeye geçmemiş. yedi ay zirvede tutmuş faizleri, ardından küçük küçük, aynı şimdi yükseliş gibi küçük küçük düşmeye başlamış. Küçük düşmeleri artı tepe noktasında bekleme noktaları aynı aksiyon olursa, ki aynı aksiyon olacak garanti değil çünkü enflasyon verilerine göre sürekli davranıyorlar. Örnek veriyorum on iki on üç ay sonra F E D faizinin yine düşük noktalarda, düşmüş noktalarda görme durumumuz olursa, yani iki bin yirmi dört sonlarına doğru yine aynı Covid sürecindeki gibi bir kredilendirme, para basma, çünkü faizler düşük olduğu için nakit çekme durumlarından ötürü, artı halving sürecinde, halvingin genelde bir iki ay öncesinde madenciler satış yapıyor. O sürecindeki bir düşüşü de görüp ardından bir aksiyon alınırsa iki bin beş, iki bin yirmi beş yılının çok iyi olacağını ben şahsi olarak düşünüyorum. Tabii ki Y T D olmakla birlikte. Kendi aksiyonuma gelecek olursak uzun vade alacağım Bitcoin'leri iki bin yirmi dördün ocağından iki bin yirmi dördün aralığına kadar on iki ay boyunca atıyorum on iki bin dolarlık alım düşünüyorsam biner dolar alarak her ay fiyata bakmaksızın, yok çok düştü diye yorumlamadan, yok çok çıktı diye yorumlamadan alıp ardından bir sene, bir buçuk sene beklemek planındayım. Kısa cycle'lar genelde hani ayı döngüsü, boğa döngüsü derken genelde Bitcoin'de üç dört veya üç beş sene arası bir e, düşüş dönemleri yaşanırken genelde işte dokuz ay ile on beş ay arasında bir boğa dönemi yaşanıyor. Boğa dönemi yaşanması durumunda da atıyorum diyorlar ki Bitcoin yüz bin dolar olduğunda satar mısın? yüz elli bin dolar olduğunda satar mısın? Hep şunu diyorum. Boğa sezonu kaç ay sürdüğüne bağlı davranırım. Örnek veriyorum, e, misal veriyorum iki bin yirmi beşin ocağında bir boğa yaşamaya başladık. Bitcoin bugün otuz bin dolar, yirmi dokuz küsur olan Bitcoin'in e, iki ayda altmış bin dolar olduğunu varsayalım. Ben iki kat kazandım diye çıkmam. Çünkü biliyorum ki o döngü devam edecek. O döngü en az sekiz dokuz ay devam edecek. Genelde önce Bitcoin'e para akıyor. Ardından Ethereum'a doğru para akmaya başlıyor. Bitcoin'de e, iyi noktalara geldiğimizde, yani satışla ilgili çok yükselme durumuna geldiğimde piyasadan direkt kar almak yerine kısmi biraz kar alıp, yani dolara geçip biraz da Ethereum'a geçerek ikinci bir vurgunu, ki Ethereum'um var ama Ethereum sayımı arttırabilirim. Ethereum Bitcoin paritesini tecrübeliler için, tecrübeli arkadaşlar için söyleyeyim, takip etmeniz de çok önemli. Bu, bu noktalarda Bitcoin'in dört ay, beş ay veya yedi ay yükseliş olma durumlarını ben iki bin yirmi dört sonu veya iki bin yirmi beşte şahsi olarak bekliyorum. Bu olduğunda belli bir süre sonra Ethereum'a paranın akacağını düşünüyorum. Dominansla birlikte, dominans düşüşüyle birlikte Ethereum'dan kazanacağım ikinci dediğimiz vurgun dediğimiz yatırımcı diliyle ardından altcoin'deki işte örnek veriyorum Polkadot gibi, Matic gibi biraz daha ayağı yere basan sağlam projelere biraz daha geçip ardından para artık her yerde olduğu zaman kripto para piyasasında ne görüyoruz? İşte Doge gibi, Shiba gibi, Floki gibi meme coin'lerde gereksiz saçma yükselişler görüyoruz. Onu da yapabiliyorum. Ve son şunu söyleyeyim kripto özelinde iki bin yirmi beş yılında iki farklı seçenek var kafamda. Bunda hala karar vermiş değilim. Birinci seçenek Eskiden çok yüksek noktalara değmiş ve şimdi çok ciddi zarar ettiren altcoin'ler mi kazandıracak? Yoksa ikinci seçenek o gazisi olan altcoin'ler değil, yeni çıkmış altcoin'ler, yani hiç all time high görüp zirve olmamış, yatırımcısı ciddi zarar etmemiş altcoin'ler mi? Ee, onlara mı para akacak? Bu ikisinde hala tereddütlerim var. Genel olarak gazisi olan coin'ler ayağa zor kalkıyorlar. Çünkü bir dolardan almış, bugün sıfır nokta sıfır bir dolar olmuş. Yani aldığı para yüzde birine düşmüş bir yatırımcı. O, onun bir dolar noktasına gelmesini beklemeyi bırakın, sıfır nokta üç sıfır nokta beş dolara, yani yüzde elli zarar noktasında bile ben bunu satıp kurtulayım diyebileceği için çok zor yükselebiliyor. Ama bu iş belli olmuyor. Bir balina alır, e, bir kripto parayı, altcoin'i düşük markette bir kripto parayı yürütür. Oradan da nemalanabilirsiniz.
Çok teşekkürler. Harika, yine dolu dolu bir yayındı. Ee, sorduğumuz sorulara fazlasıyla cevap aldığımızı düşünüyorum ben. Çok bilgili bir yayındı.
Çenem düştü yine. Bir duyuru da yapabiliriz ayrıca. Şimdi sponsorum Bitlo sağ olsun Hedef Para takipçilerine özel e, bir kampanya yaptı. on beş Ağustos'a kadar e, Instagram Hedef Para profilindeki linkle e, üye olan arkadaşlar varsa, Bitlo'ya üye olmamış, o linkle üye olup e, kimlik, telefon ve S M S onayı, e, özür, e-mail onayını yaparlarsa e, on beş Ağustos'ta bir gram altın çekilişi e, yapacağız. E, referans koduyla birlikte bir gram altın bir kişiye verilecek. İster Bitcoin'e çevirebilirsiniz, ister, ister bankanıza çekebilirsiniz, ister başka bir coin alabilirsiniz. Onu da duyurmuş olalım.